Ay kızım, selvi boylum, topuğunda kara saçlım, kurulu yaya benzer çatma kaşlı, koşa bade sığmaz dar ağızlı, gül almaya benzer al yanaklım. Gittiğin yerden nasıl kalkıp da bana varırsın? Anca ben yoluna düşen de, varıp yolunda eceli bekleyen de. Bağışla beni baba. Verdiğim yeminin ardında duramadım. Beyimin işlerini ayak tutamadım.
Seni de, ay kızımı da benden söküp alan o soysuzdan hesap soramadım. Aldığım her nefes zuldür Demir Baba. Ay kızımın çizmesinin değmediği yollarda yürümek bana yakışmaz baba. Ocağının tütmediği tezgahında, elinin değmediği örs bana haram. Gayrı buralar bana dar. Obam bana haramdır baba. Affet beni baba. Affet beni baba. Affet beni baba. Affet. Affet baba. Affet.